Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili 10. sınıflar. Çalışma kılavuzlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kılavuzlarımızda 23. haftadayız. Bu haftanın indirilebilir PDF'ini ve birazdan söyleyeceğim videoların oynatma listesini videonun alt açıklama kısmında bulabilirsiniz. Artık dönemin yavaş yavaş ortalarına geliyoruz arkadaşlar. 11 Nisan'da ara tatile de çıkıyorsunuz ve ara tatil öncesi de ikinci dönemin ilk yazılı sınavlarına olacaksınız. O yüzden lütfen şimdiden sıkı tutun çünkü çok bir zaman yok yazılılarınıza. Bizler yine yazılı sınavlarınız öncesinde çok güzel videolar yayınlayacağız. Yazılı çalışmalarımızı sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Şimdilik bu hafta hangi videolara çalışacağız, neler yapacağız hep birlikte bakalım. Türk Dili ve Edebiyatı ile başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar roman konusu önemli bir konu. Uzun bir süre işliyoruz. Bu yıl roman konusunu bu hafta tekrar ediyoruz arkadaşlar. İzlemediğimiz video kaldıysa, izlemediğimiz soru çözüm videomuz kaldıysa mutlaka onlara göz atın, notlarınızı çıkartın arkadaşlar. Roman konusunu bu hafta tekrar ettikten sonra da minimum 60 soruyu bu haftaya yayarak mutlaka çözün. Matematikte ise ikinci dereceden denklemler önemli bir konu. Hem soru çözüm videolarımız geliyor kanalımızda hem de konu anlatım videolarımızı biliyorsunuz sizlere daha önce de vermiştik. Mutlaka oynatma listelerimizden de arkadaşlar ana sayfadan ders ders oynatma listelerini görebilirsiniz. Oradan izlemediğiniz matematikle ilgili ikinci dereceden denklemlerle ilgili videomuz kaldıysa mutlaka göz atın. Tekrar ediyoruz ve minimum 100 soruyu da bu haftaya yayarak çözmeye çalışıyoruz. Geldik fiziğe, dalgalarla devam ediyoruz. Dalgalarda deprem dalgalarını göreceğiz bu hafta. Deprem dalgaları videomuzu izliyoruz, notlarımızı alıyoruz ve minimum 40 soruyu da mutlaka çözüyoruz. Kimyada ise asitler ve bazların özelliklerini göreceğiz. Bu videomuzu izledikten sonra da minimum 40 soruyu üzerine çözüyoruz konuyu pekiştirmek için. Biyolojiye baktığımızda ise kan grupları ve eşeye bağlı kalıtım konularımızı tekrar ediyoruz arkadaşlar. Şu anda muhtemelen bu konulardasınız, geçiş yaptığınız konuları şu anda işliyorsunuz. Kan grupları videolarımız ve eşeğe bağlı kalıtım videolarımızı mutlaka izleyip izlemediğiniz yerler varsa, hatta belki izlediyseniz bile şöyle 1x25'e alarak tekrar bir gözden geçirip notlarınızı alıp lütfen tekrar edin ve üzerine minimum 60 soruyu da elinizdeki kaynaklardan çözün arkadaşlar. Coğrafyada ise nüfus piramitlerini göreceğiz bu hafta. Nüfus piramitleri videomuzu izleyip minimum 40 soruyu da üzerine çözüyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar yepyeni soru çözüm videolarımız bu hafta içerisinde de gelmeye devam edecek ki yazılı sınav öncesinde çok güzel yazılı hazırlık videolarımızla da sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.